Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yine bugün sizlerle tabii ki de Among Us oynayacağız bugün sizlerle. Yanımda BloodFight var, kendisi ismi Can olur. E, hepiniz tanıyorsunuz zaten, her videoda eline veriyorum, bu videoda da gene eline vereceğim. E, arkadaşlar e, bizimle imposter ve ananın imposter her Among Us oynamak isterseniz T S üç adresimiz aşağıda yazıyor, ona gelerek video çekebiliriz. E, bu günlerde takipçilerimle beraber bir video çekeceğiz, haberiniz olsun. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler. Selam millet, ben Güney. Evet, bugün Among Us oynuyoruz. Şıp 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 şıp. Bulut beyaz olacağım. Başıma ne takacağım biliyor musun? Biliyor musun başıma ne takacağım? Altıma şu Uf uf, tamam abi. Evet bak, karakterim bu. Ama dur, yanımda bir şey eksik. Yanımda bir şey eksik abi. Yanımda tabii ki de Blood eksik. Tam Blood'u da aldık. Ve şu anda Blood benim yanımda. <laughs> Uuu, sekiz kişi olduk. Blood bu ne zamana? Oğlum çok kasıyor mu? Yok, kasmıyor aslında, çok güzel. Her gün Among Us çekeceğim otuz F P S'te. Evet, katil kim? Mikrofonu kapat. Kapat mikrofonu. Evet. Arkadaşlar katil olduk, evet. Bugün de katiliz. Ne yapacağız? Tabii ki de görevlerimiz var. Ee, görevlerimiz neler? Oha lan, ne çabuk öldüm. Mikrofonu aç. Evet, burada e, sövüşüyorlar birbirlerine. Kanka ben bir şey yapmadım ki, sabahtan beridir görev yap. Oğlum gittim elektrik prizlerini taktım. Ne öldürmesi? Mal mısın amına? Ben öldürmedim bak. Benim adam hile açmış vallahi bak. Ben öldürmedim. Ben sabahtan beri etrafı turluyorum. Kimi öldüreyim kimi öldürmeyeyim diye. Hadi sen de gel sen böyle. <laughs> Aynen seni arıyorum. Hadi oğlum gelsene sen buraya. Geldin mi? Siktir oğlum. Ama ben de mavi olacağım. Bak mavi oldum. Şimdi iyi. Sarı kırmızı. Oo! Şimdi oğlum
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Fenerliler ana, ana avrat gelecek bize. Taşak geçiyor. Bulut. Boş boşuna Galatasaray'ın numarası yapma. Biliyorum kardeşim. Evet, burada şeyi seçtik. Hadi başlat amına koyayım. Canımız sıkıldı. Yine mi amına koyayım? Yine mi?
Mikrofon kapatıldı.
Evet, bugün sizlerle nasıl görev yapılır challenge yapacağız. Hı hı. Ev. Siktir oğlum, başlamadan bitti. Az önce ne oldu amına koyayım ya? Evet, az önce bulut cenabet çıktı, o yüzden server çöktü. Yoksa çökmezdi. otuz bir çekip geldi. Yanımda robotum var abi, alayım. Aa, yanımda robot var Blood, yanımda Blood. Dur Blood, yanımda bir şey eksik. Tabii ki de Blood eksik. Yanımda Blood var artık. Hemen. Micini kapat aslan parçası.
Mikrofon kapatıldı.
Şimdi görev yapma zamanı. Ya bu oğlum başlar başlamaz zamanı getir. Evet. Oy çıkamam onun için. Birisi yapsın ha. Hadi illa ki o adamın içine girmesin mi? Ulan Minecraft çekisin geldi abi. Evet. İnşallah beni arkalamazlar. Bak şu anda kameranın önündeyim. Geri zekalar beni izliyor.
Mikrofon açıldı.
Oğlum K harfine bassam video bitecek. Blood ping yazamıyorum. T S'den at. Neyse. Ben onu takip edeceğim sonuçta. Yo. Reportlamak için bir nedenim olsun. Aslında bu oyunda impostor olmam lazım, biliyor musun?
Selam millet. Ben Vales. Evet, bir saniye. Kim olacak acaba? Büyük soru. Ya amına koyayım ya, beni bir kere imposter. Mikrofon kapandı. Niyeti nasıl öldürdüğünün sesi gelmez kardeş. Vay push. Vay push. Vay push. Arkaladı beni. Görev yapıyor numarasıyla beni yedi. <laughs> Seni gördüler ki oğlum. Tuttun şeyi. <laughs> Gördüler seni bir kere. Bak bak bir de what yazıyor. <laughs> Bulut'a bak sen. Ulan Abbas'a bak sen. O herkes sana oy verdi ya, farkında mısın? Başlamadan bitti amına. Adamlar imposter istemiyoruz diye seni attı Bulut. Eee köpeğini üzülürsün, bizim köpeğimiz bak, benim köpeğim benim öldüğüm yerde ağlıyor şu an. <laughs> Benim köpeğine mi vereceğim? Siktir lan. Oh canıma değsin, köpeğin ağlıyor. Yapabiliyorsun oğlum. Kapı kapatma gibisinden. Ya oğlum öldün ama hala peşini bırakmıyorsun amına koyayım. Bela gibi, kene gibi yapıştın artık bırak. Bak şunu şöyle. Ya oğlum bir oynamayın şunu ya. Ne güzel o kabloyu takıyordum amına. Kesin Big Smoke bak, yemin ederim bak, Big Big Smoke Bulut. Beni dinle. Bak kesin. Ani sus. En iyi ne demek? Red mi? Red din red. Kırmızı abi yemin bak. Red was near to body. Red'e verin amına. Bir de şeytan tasması takmış ya pezevenk.
Adamı da adam ederler ulan. Kolbast oynuyorum. Kolbastı ha. Gelsene odaya oğlum, dolacak mı? Birdenbire bizi bir yere ışınladılar ha.
Ya ya hile var oyunda ana.
Ne hilesi?
Mikrofon kapatıldı.
Şimdi gençler imposter olduk, evet.
Ne zaman? Mikrofon açıldı.
Ya o adam akıllı bir görev yapmadan adam öldürüyorlar. Şimdi gidiyorlar, kesin o reportlayandır ha. Kesin reportlayandır kanka, reportlayan oy ver. Hani adamı öldürüp reportlarlar ya, aynı onun gibisinden. Ver ona oyu. Mesela sen de öyle yapmıyor muydun? Beni öldürüp beni reportluyordun, ben değilim gibisinden. Aynen işte. Ters psikoloji yapmaya çalışıyor. Oyla onu. Vay be, herkes kırmızıya verdi. Oğlum kırmızının düşmanı çok. Aga be, kırmızı gitti. Aga be, aga be kırmızı. Harbi mi? Oğlum ben ona güveniyordum. Amına koyayım, sabahtan beridir arkamdan geliyor ya. Yok oğlum. Ama burada şey var. Burada ne yapıyorum oğlum? Ben bu şeyi nasıl kapatıyorum Bulut? İsmi neydi? Nasıl yapılıyor lan bu? Oğlum kod yanlış diyor Bulut. Bulut kod yanlış diyor. elli dört elli beş öyle bir şeydi. Yo.
Beş tane nokta. Bak bir de kapıyı kapatıyor ya. Ya bak ya. Ben biliyorum abi.
Ne? Ne? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda ne yazıyor.
Bak tutacağım.
Ya sen gelişi güzel güney diyorsun amına koyayım. Masum olsam gene güney diyorsun. Neyin kafasını yaşıyorsun? Şimdi ben o beyazın anasını yapacağım. Ya nasıl bir kişi bana oy verdi? Çıldıracağım ya. Abi harbiden çıldıracağım. Adam bir bak bir kişi tek bana oy verdi. <laughs> Ama Bulo sen de böylesin. Oğlum nereden de sekiz haneli, beş haneli değil o. dört haneli.
Dört tane değil tane. Abi ben cidden
Ya oğlum ben şifreyi gördüm bak, ben de durdurabiliyordum. Ama piçliğine durdurmadım hani, dikkat etmedim fazla. Ya bırakın ya.
Mikrofon kapatıldı.
Evet, imposter değiliz. Elimize verecekler. Bak kesin bloktur. Oğlum bu adam beni çok kovalıyor. Abi git peşimden. Git lan peşimden. Ananı. Ya oğlum. Görev yapana yılan bile dokunmaz derler diye. Evet. Evet. Of tamam, burası halledildi. Evet, görev yapma challenge. Oo, bak bunu yukarıya. Hı. Bak bu buraya, bu buraya, şu şuraya, şu da şuraya. Şu anda çizgileri dolduruyoruz. Bu hayaletler görev yapmıyor mesela. Oğlum daha yeni.
Kırmızı kırmızı. Bak lan. Öldürdü.
Baban öldürdü oğlum, kim öldürecek? Beni şey öldürdü. Siyah siyah. Siyah renkli öldürdü. Aynen black'ti, black. Black sus yaz, black sus yaz. Black'e oy ver. Of. Ama şimdi hak cici olmadı mı bak, ben adamı gördüm. Gelip bu sefer bana ne bırakayım, beni öldürmeden önce düşünecekti. Bak kesin Jojo'dur bak, kesin Jojo bak, Jojo olduğu yerde bekliyor. Reportla kanka. Git düğmeye bas bak, Blo düğmeye bas bak, Jojo'ya dikkat et.
Sebebi bulması lazım kanka ben de.
Jojo bak, Jojo yeşile dikkat et bak, yeşile dikkat et.
Kapıyı kapattı sapıklara bak. Oğlum reportlasana. Blood reportlasana. Bak oğlum hem elektrik kestiler. <laughs> Artık ne yapmışlarsa. Oğlum oha, bu kadar şey nasıl açtı? Yuh oğlum adam hepsini açmış. Kanka Juju bak. Juju'yu rep... Aga be. Juju değilmiş lan, aklına girdim. Evet. Katil prensesimiz gelmiş.
Aa,
Ben de uzaylı gemi. Hmm. Evet arkadaşlar, bu video e, daha fazla böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız alttan video yirmi beş like istiyorum gençler. Artı yirmi beş like'da böyle videoların devamı gelecektir. E, şimdilik hepinizi öpüyorum. İstediğiniz oyun veya e, ne bileyim fikir ve önerileriniz için e, T S üç adresim açıklama kısmında yazıyor. E, takipçilerimle beraber video çekmeyi düşünüyorum. Yarın öbür gün belki Minecraft videosu da atarım, haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.